Merhaba, ben Raquel Habib. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir YouTube kanalımda mindfulness yaşam biçimi hakkında paylaşımlar yapıyorum. Mindfulness yaşam biçiminin dokuz temel tutumunu anlattığım videolarımın sekizincisi olan bu videoda sizlere şükran tutumu hakkında bahsedeceğim. Bu tutumu sizlere çok sevdiğim kısa bir hikayeyi anlatarak aktarmak isterim. Bu hikaye Amerikalı yazar David Wallace Foster'ın Bu Su, This is Water adlı kitabından bir alıntıdır. Bir gün iki genç balık birlikte yüzerken karşı taraftan gelmekte olan yaşlı bir balığa rastlarlar. Yaşlı balık başıyla selam vererek "Günaydın gençler, bugün su nasıl?" diye sorar. Genç balıklar pek aldırış etmeden yüzmeye devam ederler ve bir süre yüzdükten sonra genç balıklardan bir tanesi diğerine döner ve sorar. Su da neyin nesi? Bu balık hikayesinden benim anladığım ana fikir, hayatta bazen en bariz, en basit ve en önemli gerçekler çoğunlukla görülmesi en zor olanlardır. Öyle değil mi? Ne dersiniz? Bu söylem biraz ki klişe gibi gözükse de gerçekten birçok kez hayatın, hayatta sahip olduğumuz ve burnumuzun dibinde olanı birçok kez en değerli unsuru göremeyebildiğimizi hatırlatıyor bana. Örneğin her sabah uyandığımızda nefes alabildiğimiz gibi farkındalıksız olarak yaptığımız birçok şey için durup düşünsek, belki de ne kadar çok şükran duyabileceğimiz şey olduğunu fark edebiliriz. Hepimiz günlük yaşamımızda hayatın bizlere sunduklarını çoğu zaman sorgusuzca kabul ediyor ve hep var olduklarını ya da var olacaklarını zannediyoruz. Şükran tutumundan bahsederken kendime olan bakışımı ve seçimlerimi değiştirmeme sebep olan bir farkındalığımı paylaşmak istiyorum sizlerle. Kısa bir süre önce e, şikayet ettiğimde günümün geri kalan kısmının da hem bedenimde hem de olayların akışında oluşan zorluk ve pürüzleri fark etmeye başlamıştım. Olanlara ilgisiz kaldığımda ise isteklerimi ve kalbimden geçenleri teğet geçiyordum. Ancak şükran duyma pratiğimi arttırmaya ve onu bir alışkanlık haline getirmeye başladığım an, hayatımda yeni güzellikler getirmeye ve onları kolaylıkla fark etmeye başladım.
Bilimsel araştırmalarda da şükran duygusunun mutluluk ve duygusal refahımızı desteklediğini ortaya koymuştur. Örneğin haftalık olarak şükran günlüğü tutan kişilerin daha düzenli egzersiz yaptığını, fiziksel rahatsızlıkların onları daha az etkilediğini, genel anlamda yaşamları hakkında kendilerini daha iyi hisseden, yüksek bir dikkat, enerji ve uyku kalitesine sahip olan kişiler olduğunu araştırmışlardır. Bize söylenen güzel bir söz, tadını beğendiğimiz bir yemek gibi küçük şeylere karşı farkındalığımızı arttırdığımızda şükran duyduğu, duygumuzu pratik etmiş oluyoruz. Ve bu da bizim duygusal, fiziksel refahımızı kesinlikle etkiliyor. Şükran tutumunun aynı zamanda kabulün var olduğu yerde ortaya çıktığını da hatırlatmak isterim. Kabul tutumunu anlattığım videoda paylaştığım gibi hemfikir olmasak da olana direnmeden kabul verebilmek ve olanın içindekini gerçekten görebilmek mindfulness pratikleriyle mümkün. Bu videom hakkındaki yorumlarınızı, sorularınızı, paylaşımlarınızı her zamanki gibi info at raquel habib nokta com adresime e-mail atabilirsiniz. Bir sonraki videomda mindfulness'ın dokuzuncu tutumu olan karşılıksız verme, başka bir deyişle cömertlik tutumuna değineceğim. Şimdilik hoşça kalın. Yakında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın ve mümkün oldukça anda kalın.